Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ulaşım sorunlarını tek tek çözmeye devam ediyor. 6 Eylül ilçesi Halalca Mahallesi arazi yollarında başlattığı 8 kilometrelik altyapı ve yol kaplama çalışmasıyla bölge halkının güvenli ve kesintisiz ulaşımı sağlanacak.
Halalca Köyü konum itibariyle birçok köyü, hatta Kepsut ve Bigadiç ilçelerini dahi bağlayan araç trafiği yoğun bir köyümüz. Köy ziyaretlerinde, Ovaköy ziyaretinde yine aynı şekilde konuyu beraber istişare ettik. Araç yoğunluğunu minimize etme amacıyla böyle bir alternatif yol düşüncemizin çok uygun olduğunu Ahmet Başkanımız çok yerinde buldu ve bu çalışmalara başladık.
Şu anki faaliyetten dolayı köyümüz adına çok memnunum. Bu tür yaraları zamanında sarılamamış olup şu an Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın Başkanımıza böyle bir olaya müracaat ederek bizi rahatlatmıştır. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Daha önceden traktörle zor geçiyordu yani. Şimdi güzel. Vallahi önceden pek fazla ilgilenen olmadı yani. Teşekkür ederim hepsine.